Çok güzel bir haber bu. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Ee, bir de son zamanlarda böbrek üstü bezi yetmezliği ve stres arasındaki e, ilişkiden çok söz ediliyor. E, bu hastalıkta e, son dönemlerde bir artış var mı? Bu artış strese mi bağlı? E, hipofiz bezi e, bu hastalıkta çok mu etkili ya da etkileniyor? E, bu konuyla ilgili sizden biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii bu, bu noktada aslında e, stres hormonunun vücudumuzda nasıl salgılandığını birazcık anlamamız gerekiyor ki neden böbrek üstü, neden hipofiz, bunları e, kafamızda konumlandırabilelim. E, stres hormonu evet, e, kortizol böbrek üstü bezimizden salgılanıyor ama onun salgılanabilmesi için beyinde e, iki ayrı merkez var. Yani böyle bir hiyerarşi düşünün. En üst merkez, orta merkez, en alt merkez. En alt merkez böbrek üstü bezi. Ortadaki merkez hipofiz, onun üzerinde hipotalamus dediğimiz daha üst merkez var. E, bu üç merkezin, e, en üstteki merkezin e, alta, onun da en alta e, emir vermesiyle aslında biz stres hormonunu salgılıyoruz. E, ama stres hormonunun salgılanmasında e, vücudumuzun hani belirli bir dozda kalmasını, stres hormonunun bize zarar vermeyecek dozda kalmasını sağlayıcı bir takım e, durdurucular var. E, negatif feedback dediğimiz. Şunu demeye çalışıyorum. E, işte hipotalamustan e, kortikotropin releasing hormon, e, bilimsel olacak belki ama e, bu konuda çalışanlara e, çok yabancı olmayacaktır. Hipofizden e, A S T H dediğimiz ikinci hormon, hipo, e, böbrek üstü bezinden de kortizol salgılanıyor. Kortizolün e, azı karar çoğu zarar. Belirli bir seviyede kalması için kortizol e, kanda yükselmeye başladığında e, diyor ki e, daha fazla salgılama yeter artık deyip negatif feedback gönderiyor. Hem hipofize hem hipotalamusa. Buradaki bu durdurucu feedback bir süre sonra algılanmamaya başladığında artık e, havuzu tüketmeye başlıyor. Yani havuz dediğimiz şey kortizolün e, vücudumuzda üretilebildiği bir ham maddesi var. D H A dediğimiz dehidroandrosteron e, dediğimiz bir havuz var. Bu havuzdan aslında sadece kortizol değil, cinsiyet hormonları da salgılanıyor. İşte progesteron, östrojen, testosteron. E, ama tabii ki bunların içerisinde en hayati olan stres hormonu kortizol. Yani hayatta kalmamızı sağlıyor. O yüzden öncelik bu tarafa gidiyor. Biz e, sürekli çok stresli bir yaşantımız varsa sürekli havuz kortizole doğru gidecek. Cinsiyet hormonları tarafına gitmeyecek. Hatta bunlarla ilgili problem yaşamaya başlıyoruz. Yani adet düzensizlikleri kadınlarda, erkeklerde ereksiyon gibi cinsel problemler olabiliyor. Dolayısıyla yapacağımız şey burada evet stres hormonunu azaltmak Birdenbire havuzu tüketmemesi için ama diğer taraftan havuzun dolmasını sağlamak.
Nasıl dolmasını sağlıyoruz?
<laughs> Evet, işte burada yaşam şekline odaklanmak gerekiyor.
<laughs>
Yaşam şeklinin bütün basamaklarına. Ee, az önce söylediğim gibi uyku, egzersiz, beslenme, stresi yönetebilme ve ilişkiler. Uykudan başlarsak ne yapalım? E, tabii ki stresimiz yüksekse uykumuz bozulacak. O yüzden hani e, bu bir sonuç olacak ama uykuya ayrıca odaklanmamız gerekiyor. Diğer tarafları düzelttikten sonra amacımız şu: e, en geç saat on birde yatağa gidip on bir buçukta uyumuş olmayı hedeflemek gerekiyor. Tabii uyku için yapılabilecekler sabahtan itibaren yapılacak bir, bir takım şeyler var. İşte stres azaltma tekniklerini kullanmak, e, öğleden sonra işte egzersiz yapmak yine, öğleden sonra özellikle güneş battıktan sonra e, evdeki ışık kaynaklarını azaltmak, e, hani mağaradaki adamı taklit etmek, e, parlak ışıktan ya da tepe ışıklarından e, birazcık e, evimizi azaltmak, izole etmek. E, çünkü tepeden gelen ışık gözün, e, biz ikiye bölüyoruz gözün alt ve üst yarısı diye. Gözün alt yarısı bizi uyandıran sinir hücreleriyle ışığı alıp uyandıran sinir hücreleriyle dolu. E, Tepe ışığını aldığımızda biz daha çok sabah almış, e, sabah uyanmış gibi bir şey oluşuyor. O yüzden yerden aydınlatma, ama bizim yerden aydınlatmalarımız da böyle bir lambader gibi oluyor. Değil, yani şöyle görme alanının tamamen altında mağara adamının e, mağaranın içinde bir ateş yaktığını düşünün. Biraz onu taklit etmek gerekiyor. Bunun dışında karanlıkta uyumak, uyku odasına ait yapılacak birçok şey var. E, işte sıcaklıktan tutun da e, kullanılan yatak, e, yatak çarşafları, birlikte yattığınız, uyuduğunuz kişi, birçok ayrıntı var o noktada. E, tabii uykuyu kolaylaştırıcı bir takım vücutta kimyasallar var. İşte melatonin e, hormonu bunların başında, GABA ritmi bunların başında. Bunları e, arttırıcı bir takım e, müdahaleler de gerekiyor. Mesela e, metilasyon dediğimiz hücrelerin içindeki o kimyasal dengeyi kurmak gerekiyor ki metilasyon bugün e, duygu durumu ayarlayıcı birçok hormonun dengeli salgılanmasını sağlıyor. Yani mutluluk hormonu serotonin, duygu e, hayattan keyif alma hormonu e, dopamin, uyku hormonu e, melatonin, stres hormonları adrenalin, noradrenalin, bunların dengeli salgılanmasını sağlıyor. Yani metilasyonu düzenlemek gerekiyor bir.
İkincisi de bu GABA ritminde çalışmayı sağlayan, yine metilasyonda da işi var. E, magnezyum düzeyini arttırıcı bir takım e, stratejiler, e, melatonini arttırıcı bir takım e, besinler, kimyasallar e, yine işimize yarayacaktır. E, hani ben kabaca şunu söyleyeyim, önerebilirim. Yani bu e, eğer güneş battıktan sonra işte ne bileyim saat dokuzdan sonra mesela GABA'yı arttıran bir takım bitki çaylarından kullanabiliriz. Ihlamur, melisa olabilir, papatya olabilir. E, ama tabii histamin intoleransı varsa papatya biraz sorunlu olabilir. Diğerlerini tercih etmelerini öneririm. E, onun dışında tabii son yemekle uyku arasında en az üç saat olması gerekiyor. E, bu da yine melatonin salgılanmasını bozabiliyor.
Cep telefonu kullanımı herkesin elinde, hepimizin elinde cep telefonu.
Evet.
Uykuyu kaçırmıyor mu?
Süper bir konu. <laughs> Gerçekten mavi ışık, e, cep telefonu, bilgisayarlar, hatta televizyonlar mavi ışıktan e, aynı şekilde e, gözün retinasına düştüğünde melatonin e, üretimi maalesef ki engelleniyor. E, Aslında araştırmalar diyor ki uykudan önceki iki saat e, öncesinden mavi ışık maruziyetini kesin deniyor. Ama günümüzde yapabilen çok az. Ben şöyle diyorum, en azından böyle yarım saat, bir saat önce telefonu elinden at ve gece modunu mutlaka kullan güneş battıktan sonra. Hani böyle beyazla şeyi ya da gözlük kullanabilirsin eğer böyle bir mod yoksa, mavi ışık filtreli. En büyük problem bence de bu yüzyılın.
Hocam sizden öğreneceğimiz o kadar çok şey var ki zaten insanlar da bu nedenle sizi takip ediyorlar, sizin öğütlerinizi dinliyorlar. Umarım bir kere daha bizimle birlikte olursunuz. Bu bilgilerinizden yararlanma fırsatımız olur. Sizin eklemek isteyeceğiniz bir şey var mı? Huzurla ilgili çok önemli bir paylaşımınız var.
Var var, daha çok konu var. Dur, <laughs> dur daha bitmedi.
<laughs> Tamam, tamam, peki buyurun. <laughs>
<laughs> E, hemen özetleyeyim kısaca, biraz yaymış olabilirim.
Nasıl isterseniz. Nasıl buyurun?
E, yani uyku bizim için önemli. Az önce söylediğim gibi. Yani gecede yedi sekiz saat kesintisiz uykuyu hedeflemek gerekiyor ve gece uykusu olması gerekiyor. Karanlıkta uyumak bu noktada çok önemli. Egzersiz çok önemli. E, egzersiz için tabii en büyük organımız kaslarımız. Hani haftanın sonunda yüz elli dakika büyük kas gruplarını e, içine alan bir aktivite. Tempolu bir yürüyüş, koşu, yüzme, bisiklet gibi aktiviteler olabilir.
Köpek gezdirme olur mu?
Olur ama birazcık e, dur kalkla <laughs> biraz tempolu bir köpek olması lazım.
Tempolu.
Çok sizi durduran bir köpek olmasın lütfen. Benim öyle bir anım var. Her adım başında durup <laughs> pek egzersize girmedi ama e, hakikaten ruhumu besleyen bir aktivite olmuştu. E, bunun dışında tabii ki Eğer kilo vermek e, gibi şeyler varsa e, yüz elli dakika, yani haftalık yüz elli dakikanın üzerine çıkmak gerekiyor. Günlere bölersek günlük yirmi dakika tempolu bir yürüyüş. Aslında istediğimiz şey bu kadar, sağlığı korumak için. Tabii ki ileriki, yani bütün yaş grupları için ama ileriki yaşlarda çok daha önemli ağırlık kaldırma, germe, germe egzersizleri, esneme gibi şeyleri de eklemek gerekiyor. E, beslenmeyi konuştuk aslında ama beslenmeye belki şunu ekleyebilirim. Eğer stresi yönetmekle ilgili bir e, problem varsa, özellikle kronik stres ya da tükenmişlik sendromu varsa, hani aralıklı açlığı hep desteklememizle birlikte bu hastalarda aralıklı açlığı önermiyoruz. E, şöyle ki sabitlenmiş e, mesela üç ana öğünle gitmelerini öneriyoruz. Diyoruz ki sabah saat en geç ona kadar kahvaltını yapmış ol, daha da erteleme diyoruz. Çünkü bu kahvaltı her ne kadar ne kadar geç yaparsan o kadar iyi desek de geç yaptığımız süreç boyunca aslında stres hormonunu yavaş yavaş arttırıyoruz. Bunu düşürmemiz gerekiyor. Yani sabah zaten yüksek olan kortizolü biz yemek yediğimizde düşürüyoruz. O yüzden en geç onda kahvaltını yapmış ol. Ve vücut hani ne zaman yemek gelecek diye beklemesin. Evet, öğünler arasında dört buçuk saat olmasına dikkat et ama e, sabit öğünler, yani vücut evet bu saatte yemek gelecek, şu saatte yemek gelecek şeklinde bilsin.
Hı hı.
Akşam sekizden sonra herkes için geçerli, e, ağzımıza tek lokma dahi koymuyoruz. E, şekersiz e, bitki çayları, az önce konuştuğumuz e, doğal, e, katkısız, koruyucusuz maden suları, su içebiliriz. E, stresi yönetme becerilerini asıl geliştirmemiz gerekiyor. Bu noktada kendimizi iyi tanımak, yani bütün dünyada insanların kullandığı birçok yöntem var. Yoga, meditasyon, nefes terapileri, ibadet etmek, hobilerle ilgilenmek ama hangisi bizde çalışıyor? Bunu keşfetmek gerekiyor. Denemeden bilemezsiniz.
Biraz kendimiz, e, kendimizin, evet.
Denemek gerekiyor. Aynen öyle. Yani ben mesela en hoşlandığım hamama gitmek ve birinin beni yıkaması, kese köpük yaptırmak. Ayda bir mutlaka yaptırıyorum. Ee, onun dışında sauna, bayılıyorum saunaya gitmek, buhar odasına. Haftada iki üçü yakalamaya çalışıyorum. Masaj yaptırmak, hoşlanıyorsanız işte haftada bir, on beşte bir, ayda bir, her neyse. Yani bunları fixlemek, belirli rutininize almak. Yani e, şöyle, dünya yıkılsa işte ben salı, perşembe günleri şunu yapıyorum ya da pazar günleri dağ yürüyüşüne gidiyorum. Eğer hoşlanıyorsanız ki doğada kalmak hem de egzersiz yapmak, terlemek zaten stres hormonlarını atmanın en güzel yolu. Ee, hani böyle bir e, rahatlama rutinleri olması gerekiyor. Bunun dışında Gün içinde de, günlük rutinde de rahatlama rutinleri olması gerekiyor. E, şunu demeye çalışıyorum. Sabah bizi uyandıran bir yüksek kortizol, e, stres hormonu düzeyimiz var. E, işte sabah yapılacaklar yapıldı. E, ne bileyim işte işe geleceğiz ya da kahvaltı ya da çocuğu hazırlıyoruz, her neyse. Ama ondan sonra ilk yapılacaklar yapıldıktan sonra bir e, keyif zevk molası vermek. Ve hiç kimsenin bu molayı bozmasına izin vermemek.
Mesela kahve zamanı gibi.
Evet, aynen öyle. Ee, sevdiğim bir müziği açabilirim. Sevdiğim e, ama hani sosyal medyada gezinmek değil, orada meşgul olmak değil. E, sahip olduklarımı e, hatırlayıp, e, senin yerinde olmak isteyen milyonlarca insanı düşünüp, sahip olduklarımıza şükretmek o noktada. Anın keyfini çıkarmak, o, o müziğin, sevdiğin müziğin keyfini çıkarmak ya da bir resme bakmak da olabilir. Yani sende hangisi çalışıyorsa. Ee, evet.
Bizi ne mutlu ediyorsa.
Öğleden önce en az bir, öğleden sonra en az bir kez olmak üzere ve ihtiyaç halinde arttırmak.
Kaç dakika mesela? Böyle bir mola.
Valla önerilen on beş dakika, on on beş dakika ama aslında vaktim varsa yarım saate uzat deniyor. Nap'ler öneriliyor aslında. Yani şekerlemeler bizim ülkemizde çok şey değil. Hani ben değil, ben şimdiye kadar, bu yaşıma kadar e, gündüz uykusu uyuduysam ya hasta olacağımdır <laughs> ya bir şeydir.
Yaygın değil.
E, ama yeni yeni e, yapabiliyorum. Böyle çok e, kendimi e, o günkü işleri bitirdiysem bir böyle e, kestirebiliyorum. Çok da iyi geliyor, öneririm.
Onlar kaç dakika sürmeli?
Yarım saatten uzun olmaması gerekiyor. E, oradaki şey, e, şimdi R E M ve non-R E M'in bir doksan dakikalık döngüsü var. O döngüyü tamamladığınızda e, hani gece uykusuyla karışma riski çok yüksek. O yüzden yarım saatle sınırlandırmayı öneriliyor. E, bunun dışında ilişkiler bizim için çok önemli. Hani e, her şeyi yaptınız ama e, hayatın herhangi bir alanında bir sorunlu e, bir ilişkiniz varsa e, sürekli stres hormonunun üretilmesine, içten içe o sizi sürekli kemiren bir şey olacaktır. Onu bir şekilde çözmek gerekiyor. Yani o insanla aranızdaki ilişkiyi çözmek olabilir ya da sizin bu ilişkiye bakışınızı çözmek de olabilir. Ee, Daha iyi ilerleyebilmek için.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Geldiğiniz için, bu güzel bilgileri paylaştığınız için. İyi ki varsınız hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizi izleyen yüz binlerce insan gibi <laughs> ben de sizi izleyeceğim, devam edeceğim bundan sonra.
Çok keyifli.
Çok teşekkür ederim. Yeniden bekliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Sağ olun hocam. Ee, Profesör Doktor Nazan Uysal Harzadin'le e, mutlu ve sağlıklı bir yaşamın ipuçlarını konuştuk. Kendisine geldiği ve bu güzel bilgileri bizimle paylaştığı için teşekkür ederiz. Sizlere de bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.